Ağam uzak kaldın. Var mı bir emrin?
Sağ ol Zeki, canının sağlığı.
Peki ağam.
Zeki!
Buyur ağam.
Bak şurada halay çeken kız var ya.
Ha Ceren abla. Beyaz gelincik.
Niye beyaz gelincik?
Pamuk gibi akça pakça ya, biz aramızda öyle deriz ona.
Sizinle hep böyle içli dışlı mıdır?
Öyledir sağ olsun. Çok sıcakkanlıdır Ceren abla. Burada bir deneme tarlası var biliyorsun. Çoğu gece burada hularda kalır.
İşini seviyor anlaşılan. Peki Zeki, sağ ol. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aylardır bizim için çalışıyormuşsunuz. Ama pek karşılaşmadık.
E, yüzlerce kişi çalışıyor sizin için.
Ama bugün üçüncü kez karşılaşıyoruz.
Ne diyebilirim? Rastlantı. Yoksa özür mü dilemem gerekiyor?
<laughs> Peki o zaman resmen tanışalım. Ömer Aslanbaş ben.
Biliyorum. Namı diğer Ömer Ağa, namı diğer Ağahan.
Evet, o benim.
Ceren Duru.
Namı diğer Beyaz Gelincik.
Size kadar geldi demek.
Evet.
Aslında bu ismi daha çok seviyorum.
Neden?
Söylersem elimi bırakacak mısınız?
Peki ama söyleyeceğiniz şey buna değmeli. Buyurun.
Çünkü beyaz gelincik, yani pamuk, eşsiz bir bitkidir. Başlangıçta narin cılız bir fidedir. Her şeye boyun eğecek sanırsınız. İçinizde şefkat uyandırır. Sonra gitgide hayata daha sıkı tutunur. Suya açlığı artar, yaprakları sertleşir, başı dikleşir. İncisini korumak isteyen bir istiridye gibi zırhlara bürünür. Sonra bir gün kıskançlıkla sakladığı şeyi cömertçe sergiler. Kozası açılıverir. Ve siz o bembeyaz ışığı, o saflığı, yumuşaklığı görürsünüz. Hayran kalırsınız.
Harika. Pamuğu seviyorsun.